Halk arasında Beştaş olarak bilinen İznik'teki Dikilitaş, Nikomedia ile Nikea arasında, yani İznik ile bugünkü İzmit arasında ki yol güzergahı üzerine kurulmuş ve zeytin ağaçlarının arasında kalmış bir dikilitaş. 12 metre yüksekliğinde 3 basamaklı bir podyum üzerine 2 metre genişliğinde, 3 metre yüksekliğinde bir yapı. Bunu da İznik'te tabii eskiden bir hac merkezi olduğu için İznik bu arada gelip geçenlerin görmesi için yapılmış. Batı cephesinde yer alan kitabesinde Yunanca çeviriden anladığımız kadarıyla bir baba oğul ve ölüm ilişkisi üzerine bir bilgi yer almakta. Burada da Gaius Cassius 83 yıl yaşadı, burada yatıyor gibi bir söylem var. Bir ifade yer alıyor. Bu arada tabii Cassius ailesi de İznik'te çok nüfuslu bir aile olduğunu görüyoruz, biliyoruz kaynaklardan. Buradan anladığımız kadarıyla tabii İznik'in o dönemde çok yoğun bir şekilde ziyaret aldığını ve önemli bir kent olduğunu görüyoruz.